Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bed Wars oynayacağım. Şimdi ben Bed Wars'ı açacağım. Ay, yanlış yere bastım arkadaşlar. Özür dilerim. Heh, burada. Arkadaşlar hatırlıyorsanız eskiden bir tane Bed Wars çekmiştim. Ama çok eski, çok eskiden. Ama yine bir tane daha çekmek istedim Bed Wars'tan. Şimdi oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Ya iyi de ben böyle oynayamam ki. Neyse. Ben böyle oynamayı seviyordum. Aa dur. Ben neden buraya gidiyorum? Alışmışım. Bir tane altın kılıç alayım. <gasps> Olamaz. Neyse dur, bunu da sandığa koy. Arkadaşlar şu anda kanalıma video yüklediğim için internetim biraz yavaş. Arkadaşlar baksanıza adamın ayakkabısının altından ne çıkıyor?
Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Gidiyorum. Obo. Nereye gidiyorsun? Fare misin oğlum? Seni kovalarım işte ben. Hopma nine. Hayır hayır hayır. Ya ama ya. İyi de zaten neden öyle şeyleri almadan direkt gidersin ki? Sorun bende. Şöyle alayım şunları. Ben neden alamıyorum? Ya ama artık heh. Sonunda. Heh, altın kılıcımı da almamışlar. Ha. Bir tane kale alacağım. Hop nine. Şimdi gelecek arkadaşlar. Wi-Fi'mden dolayı çok özür dilerim. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. <gasps> Aman böyle bir wifi de olmaz ki ya. Bir tane şey yükleniyor diye. Allah'ım arkadaşlar çok sinirlendim. Hadi. Şimdi beş dakika bekleyelim. Olmadı ne? Heh. Tamam. Şöyle bir süre alıyorum. Hadi oğlum. Ya arkadaş, ha. Şimdi zırhlardan bir tane pantolonumuzu aldık. Buradan da makasımızı aldık arkadaşlar. Şu anda sıkıntı yok. Ama yok, bunlar benim takım arkadaşlarım neden hep noob geliyor? Hı? Bak ben ne güzel yollar yapıyorum buraya. Mesela buraları kale gibi yapacağım. Şimdi buradan çıkabiliyoruz mu? bir, iki, üç. Hop, hop, hop. Evet, artık sıkıntı yok. Ay, bir şey.
Öl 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 öl. Gelsin oğlum hadi. Teke tek. Teke tek. Teke tek teke tek teke tek. İkimiz de şu anda yeşile saldırdık. Daha beni neden attı? Lan. O oha. Adamın sanki elmas kılıcı. Sanırım elmas kılıcı vardı. Şu anda sinirden ölüyorum. Lan ne oluyor ya? Hay. Arkadaşlar ben şu anda aman bir tane demir kılıç aldım. Dalacağım, dalıyorum. Ee neden alamıyorum? Hı. Arkadaşlar neden bloksuz indin diyorsanız ben buralardan bir sürü yün falan kırıp gelirim diye. Hay ben senin. Şu an... Aa, tamam sıkıntı yok. Aşkımız oldu eder geceleri. Öl öl öl. Neredesin la? Kaçtı. Ay düşüyordum. Hayır çık. Çık çık çık. Aha düştüm lan. Hayır. Yeşil buraya geliyor. Öl lan. Hadi lan. Hadi lan. Kalkana kalkan lan. Ki bütün malzemesi düştü. Çok iyi. Lan neden bütün malzemesi düştü bunun? Şu anda herkes yukarılarda yol yapıyor. Normalde biz böyle yapmazdık. Biz aşağıdan yapardık. Ama bu maç çok de bu maç çok değişik bir maç oldu. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. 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 Lan hayır.
Neden bana böyle oluyor? Neden bana böyle oluyor da onlara böyle olmuyor? dokuz canım kaldı lan. Hiç kimse bana vurmadı. Sonuç. Ama oysa ki. Hayır. Düşeceğim. Ya neden çıkamıyorum ben buraya ya? Hop. Lan. Ee, bizim ora gitti. Koş lan koş. Koş. Adam hasarın... Hayır. Hayır. <gasps> Ya neden ben yine o, o e, şey yeşil şeyi almadım ki ya? Ha? Neden? Hain. Nerede lan silahlardan? Gel lan. Gel oğlum. Gel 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 gel. Her şeyini aldınız değil mi? Bana hiç bırakmadınız. Bana hiçbir şey bırakmazlar ki bunlar zaten. Aa, şimdi ben buradan altın alıp o yeşil Lan nasıl green silindi? Ama böyle bir şey olmaz. Olmaz, bana ne? Oho sizde. Adamlar ta nereden girmiş? Zaten ben bizim takımı bizim takım zaten noob'tu. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, bu maçı sanırım kaybedecek. He. Bir yo silindi demiyor. Dört tane dört gözüküyor. Neden öyle? Ben de arkadaşlar şu anda olanları ben de anlamadım. Olaydan gelişme olursa size haber vereceğim. Görüşürüz. Bay bay. Şaka şaka, çıkmayın çıkmayın. Şaka yaptım. Uhu. Emekle yapılıyor bunlar. Anladınız.
Hadi al. Hadi al. Hadi al. Heh. Oha. Arkadaşlar ben şu anda şoktayım. Oha. Oha. Direkt altın set olacağım ben. Oha. Aa, durun arkadaşlar, doğru, ben şundan alacaktım. Bir. İki. Heh. Alabildiğim kadar aldım. Şimdi ilk önce balta, kazma. Bu, bu. Şimdi ben bu kadar şeye bir sürü bundan alırım. Çok iyi. He. Bas bas bas. Alabildiğim kadar alacağım. Aşkımız oldu eder geceler. Sümüğü o şeyle kullanıyormuşuz. <laughs> Şu sümük bir şey diyorlar ya. O yüzden. Hop nine. Hop nine. Hop nine. Hop hop hop. Tamam. Hayır. Hayır hayır hayır. Nasıl ya? İyi de onu kır- kırdılar mı ki? Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.